Merhaba arkadaşlar, This is War of Mine serimize hoş geldiniz. Yanımda Umut var.
Evet.
Aslında bu oyun multiplayer bir oyun değil ama bu oyunda Umut benden daha bilgili olduğu için Umut'la çok değişik bir olay yaptık ve Umut da yanımda şu anda ekranı görebiliyor. Bir boklar oldu, bir şeyler yaptık biz. Oyun 6 gün önce çıktı. Hemen yetiştirelim dedik. Bir de şöyle bir şey var bak, biraz önce Umut dedin, şimdi bir daha diyeceksin muhtemelen. Umut şimdi birinci bölümde var. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 artık ne kadar dayanırsak o bölümlerde de olmasını istiyorsanız beğenin.
Prim.
Ah yine dedi. <laughs> Yalnız bir dakika, yine sorun olacak. O yüzden hemen videoyu durdurup başlatıyorum arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Ya bu oyunda şunu hatırlatayım. Loading bölümlerinde videoyu durdurup tekrar başlayacağım. Nedeni de şu. Loading bölümlerinde bu oyunda problem var. Ya da Fraps ile ilgili bir şey. Çünkü Fraps açık olduğu zaman, yani video açık olduğu zaman yanıt vermiyor hatasını verip aşağı indiriyor oyunu. Aşağı indirmezse kapıyor. Ama video kapalıyken yapabiliyor da. Bu kız mı lan? Abi kız var. Abi.
Abi. Şansa bak.
Abi kız var. Uf karı.
Abi.
Bak bu bunu sikse. Bu da arkadan baksa 31 çekse tamam.
<laughs>
Planı yaptık. Hem daha sıcak olurlar, böyle ısınırlar.
Evet.
Derece düşük ya.
Çok güzel bir ısınma yöntemi bulduk.
Tabi lan. Uf karı. Ay ay çirkinmiş lan.
Nefes <laughs> aldın yeter.
Bak bu Eminem. Ha ha ha.
Eminem değil.
Bak bu kim? Bu da İrem Derici'den, tipe bak. Tövbe tövbe.
Üf.
Fareye benziyor.
Yalnız biz daha bunun hala şeyini öğrenemedik, özelliğini.
Neyin?
Kadının.
Kadının özelliği ne?
Şimdi ben de bilmiyorum daha, ben hala öğrenemedim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hiç üşenmeyeceğim. Abi hiç üşenmeyeceğim. Açıyorum.
Ne yapalım?
Chrome. Bir dakika.
Google çeviri.
Google çeviri. Google Translate. Uf, Translate yazdım.
Abi.
Çeviri yazmadım. Ne kadar üşenmedim değil mi?
Evet. De.
Metin girin. Bir dakika. Bor bar ga i bargai ning. Abi okunuşunu bilmiyoruz daha ya.
Ne yani?
Sikeyim.
Savaş yeteneği falan ne?
Pazarlık becerileri.
Pazarlık.
Allah belanı, dur. Bir bok mesaj geldi. Pazarlık becerileri. Abi göz kırptı. Uş. Aa. Abi bir dakika. Abi dur, çok fena şey yaptım lan, tırstım.
Abi kırpabiliyor yalnız.
Abi uf, tırstım. Bu sılıkıtılık sik ne?
Sik
Sik sik demek, onu biliyoruz canım.
işte
S L G H T S L S L T L T L Y sik.
slide. Yatak mı? Sik.
Biraz hasta. Amına kodumun niye hasta oluyor? Şişko. Amına.
<laughs> Irkçılık yapma, hadi evi temizle. Zaman geçti bak.
Götoş. Irkçılıkla ne alakası var lan? Ben ırkçılık yapmam. Zenci beyaz ayırmam.
Abi başka ırkçılıkla da var.
Ne var?
Tek
Şişkoların ırkçılığı olmuyor ki.
evet, şişkolara da ırkçılık yapılıyor.
Abi yok, şişkoları severim. Şişkoların sesi güzel olur bak. Şaka yapmıyorum, çok güzel. O harbiden bak, şaka yapmıyorum şu an. Şişkoların sesi güzel olur.
Garip bir düşünce.
Ya gerçekten şaka yapmıyorum bak. Aslında ya şimdi ayıp olmasın ama şişkoların sesinin aslında daha kötü olması lazım bir bakıma. Çünkü sıkışıyor şey. Kalp ya da böbrek ya da nefesine boktan çıkıyorsa.
Demek ki bizim fenimiz buna yetmez.
Abi bir dakika, bir bok yapmayacağım. Ay bunu yapacağım. Hayır, neden olduğunu ben de bilmiyorum ama sesi çok güzel oluyor abi onların.
Allah vergisi pompo.
Bizde hala ergen sesi amına.
Biz de buna şükretek.
Abi sen de gel buna. Koş. Koş koçum. Aferin. Adam. Karı bu, adam değil.
Pazarlama. Ha doğru, kapıya pazarlamacı falan geliyordu.
Harbi.
He ya doğru. Ben de pazarlama nerede var diyordum.
O zaman ben bu karıyı konuşturacağım efendim, değil mi?
Kesin var ya, kadın olduğu için pazar.
Abi uf, 22 derece. Huu!
O azalıyor biliyorsun değil mi?
Ah siktir. <laughs>
Ama ilk gün iyi veriyor yani dereceyi.
Huu! O zaman duvarları kapayacağız. Ha arkadaşlar, bir de şu duvarları kapanması gerekiyor. Hem askerler girebiliyor hem de
Soğuk.
şeyler soğuktan oluyorlar.
<laughs> Çok güzel bir açıklamaydı kardeşim.
Tabii la, ayıp ediyorsun. Şimdi bu bunu ne yapıyor? Kapıyı mı itiyor? Çekiyor şeyleri.
Kapıyı kırıyor bak. Kırıyor değil hani üstünde bariyer var ya.
Evet.
Onları söküyor.
Uf, adam pro.
Tabii lan.
Adam. Aa, bunu yapacağım, bunu yapacağım.
İlk konum yapacaksın.
Aynen abi.
İyi abi sen bilirsin.
Hızlı hızlı açsın öküzleri ya.
Tamam. Şahsen ben yapmazdım da o yüzden.
Neden?
Şimdi bir espri yapardım ama neyse.
Hayır, shovel yapacağım. Dur şimdi yapacağım.
İşte yapabilir misin? Öyle bir soru.
Yapacağım yapacağım ben yapacağım ben. Ya. He.
Tabii sen prosun.
Abi. Hiç beni tanımamışsın ya. Neredeyse 4 ay oldu, hiç beni tanımamışsın.
Üf, adam saymış.
Yok lan, oldu mu o kadar? Oldu mu lan o kadar?
Bilmiyorum ki.
Bilmem, ben saymadım yani, doğru söyleyeyim. Kanal açılalı ne kadar oldu onu da bilmiyorum ki.
Salladı o. Skype'dan bakarız birazdan.
Kanal açılalı.
Ha, sayma.
Ha abi. <laughs> Abi bir tane.
XD.
Abi bir tane.
XD.
Abi. Yapacağım lan.
Abi araştır belki bulursun. Şansın vardır.
Bak bu adam araştıracak şimdi gerizekalı. Koş. Koş. Şişko değil he bu adam. Şişko değil bu adam.
Irkçı. Niye ki?
Bak bak, bu adamı da döndüreyim bak. Görüyor musun bak, bunun iyi bak enine. Sonra bu adamın enine baktıracağım bak dur.
Bak şimdi bak. Dur. Gel bakayım sen. Görüyor musun abi?
O bu daha şişman gözüküyor gözüme.
Şişman gözüküyor ama abartılı değil.
Yani.
Uf, Umut göt oldu.
Bir şey demiyorum.
Umut göt oldu. İki tane yapayım mı? Ya da harcamayayım lan şeyi.
Yok yok, bir tane yap.
Harcamayayım dur. Sen gel öküz gibi şunu yap. Sen de gel öküz gibi bunu yap. Senin elinde kürek yok ama olsun, koy göte.
Abi ilk başlayan kürekli olmuyor mu? Aa yok.
İlk baştan ilk giden olmuyor muydu?
Daha kürek olmamış ki, neyin kafası bu?
Hayır, ilk yapan, aa aynen lan kürek yok. Sen gel dur gel. Sen de gel.
Kız o yo yo o yapsın. O eliyle devam etsin, bırak.
Aynen, kızın oradakiler daha şeyli. Cazibeli.
Ya da direkt şey. Kız.
Ama biz bu adamı şişko olarak seslenmeliyiz çünkü başka şişko yok.
Üf. Ha işte kıza naziklik yapak, eline kürek verek.
Uf, karı işte oğlum ya. Aslında onu hiç çalışmamız gerekiyor. Başımızın üstünde yeri var kadınların ama. İşte buradan da böyle bir mesaj. Arkadaşlar bu arada şu yazıyı görüyorsunuzdur. Bunu bütün dünyaya iletiyorum şu anda.
Farklı var beyler.
Yani sikerim sizi de savaşlarınızda yani.
<laughs>
Kısaca onu demek istedim. Ne abi, yalan mı? Onu demek istemedim.
Yalnız burada sen şimdi bak, akşamları bir yerlere çıktığımızda karşımıza masum insanlar çıkıyor. Onları öldürmeyi tercih eder mi?
Vallahi benim yanıma gelmesin. Biz 3 kişi yeteriz burada.
Hayır hayır. Ya masum insan evlerinde duruyorlar, masumlar. Sana bir şey yapmayacaklar.
Hı hı. Şimdi izleyenler ne der bilmem ama ben şey yaparım. Çalarım abi her şeylerini.
Peki öldürür müsün?
Hayır, öldürmem.
Neden?
Çünkü
Ya gelirlerse
nereye gelirlerse.
evine basmaya?
Öldürmem abi.
Abi o zaman onlar seni öldürecek.
Hayır, öldüremezler. He, sayıları 3'ten fazlaysa öldürürüm. Bak onu şimdiden söyleyeyim. Biz 3 kişiyiz ya, dayanamayız.
Bu arada Diamond'a benzer, elmasa benzer bir şey buldun. O pazarlamada çok işe yarıyor.
Şey var lakata.
İnan bana.
Şey var lakata. Abi. <laughs> Abi. Uş.
Adam daha yapıyor ya.
Adam. Adam işçimiz, emekçimiz. Bak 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 hemen şöyle yapayım. Bak adam işçimiz, emekçimiz bak. Hiç itiraz etmiyor adam.
Yani abi. Yani
Elleriyle tek tek. Ya koy göte ya.
yapıyor.
Yapacak tabii. Sike sike yapacak.
Bed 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 yap.
Kanka bu ne?
O şey ocak. Yemek yapmaya yer.
Buraya bu oturuyor. Burada gerek yok buna. Bu ne?
Ona gerek yok. Radyo var ya, gerek yok.
Bunu anlatmıştın.
Radyo ne işe yarıyor ki?
Ya radyo işte anlatamam.
Niye?
Biliyorum ama anlatamam.
Niye? Uzun mu?
Hayır, karışık diyeyim sana.
Ha. Ya askerlerin gelmesini falan mı dinliyorsun? Telsizleri falan mı dinliyorsun?
Öğreniriz, onu da öğreneceğiz.
Ya abi.
<laughs>
Abi yine göz kırptı.
Abi kadın ciddi ciddi korkunç göz kırpıyor.
Aynen.
Diğerleri normal bir şekilde kırpıyor.
Abi bu da çok sinirli duruyor ha. Bak bu tamam, bu koy götü, bunu amına koymuşlar da. Kadın çok ciddi, bu çok sinirli duruyor.
Yalnız bu oyunun yapımcıları olabilir mi?
Hayır değil bence.
Bence olabilir.
Şu şişko olabilir bak, bu bilgisayar mühendisi gibi duruyor. Gözlük taktığına göre öyle bence.
<laughs>
Harbi bak şaka yapmıyorum, gözlükler daha şey oluyor böyle, bilgisayarla daha yatkın.
Düz mantık.
Düz mantık değil öyle abi. Dikkat et mesela çoğu şey gözlüklüdür. Profesör falan.
7.30 bu arada. The Night geliyor beyler.
Abi dur gelmesin.
Gelecek.
Abi dur.
40.
Abi dur. Abi koş. Koş öküz.
50 bitti.
Koş lan. Ha bunu toplayalım da tamam. Bu iş bir şeyler yaptık.
Şimdi The Night.
Ha siktir. Şimdi durduracağız değil mi? Dur.
Evet.
Şunları seçip hemen durduralım. Bu adamı koruma. Abi 12 çantaları var.
Hızlı koşanı al. Kadın dursun.
Karı. Uyu. Skarı bence. Şimdi arkadaşlar Chalet Cottage'e gideceğiz.
Swings.
Video durdurmam lazım. Geldik arkadaşlar. O seçtiğimiz yerde şu an bu Fast Runner, bu hızlı koşan Pavle ile araştırma için bir eve geldik. Burada bir şey ölmüş. Şimdi ayak sesleri değil mi o şey çıkanlar?
Yalnız evet de sen koşma, tamam mı?
Niye lan?
Bir öneri.
Niye?
Koşma.
Niye?
Ha bu arada evet dediğim oldu.
Ne?
Seni var ya şu geceleri çıktığımızda odunlar ne yazık ki 2 sadece. 2 alabiliyorsun.
Ha onu biliyorum. O abi o çok fena bir şey. Dur.
Yalnız burada iyi şeyler çıktı.
Odun alacağım, gerisi materyal alacağım.
Odunlar da önemli.
Odunlar biliyorsun da materyaller şu an daha önemli bence. Ya da alalım dur.
Odun da al ya. Şey yakıt falan yaparız.
Yeter bu kadar. Dörtlük de şey lazım.
Part mı?
Abi mutlaka bir şeyler çıkar yani daha iyi. Bakalım değil mi önce?
Bak bak. Kimse yok.
Fareymiş, fareymiş, fareymiş. Baktığın zaman seni bulabiliyorlar mı?
Ses çıkarttın mı? Mesela sen hızlı koşması için iki tıklıyorsun ya.
Tamam artık iki tıklamayacağım o zaman.
Evet. Ne yazık ki akşamları tıklayamayacağız.
Tıklayabiliriz ama tıklayamayacağız değil mi?
Evet. Öyle bir şey.
Ses çıkartıyor yine piç. Yemek alayım, materyal alıyorum ama kesin.
Tamam. Bu şeker. Şeker evet.
Alayım mı? Ne kadar alayım?
Bilmem şeker çok ihtiyacımız var mı ki?
Bir slotu doldurana kadar alayım bari. Çünkü zaten bir slottaki şey yapıyor.
Tamam. Su da var bu arada.
Suyu kesin alırım.
Al al.
Abi direkt ne tek demiyorum? Ha öyle olmuyormuştur. Heh, tamam, başka almıyorum bunları.
Yemek.
Abi iki slot boş kalsın. Olmadı şey yaparız.
Tamam. Tamam.
Hallederiz.
Yalnız biz en az bu eve bitirene kadar bayağı bir geleceğiz ha. Çünkü slotluğumuz bayağı bir az.
Abi. Almıyorum hiçbirini. Şu ne?
İyi, evet gerek. Abi o şey
Ne?
can nasıl desem can yapma şeyi herb.
Can yapma şeyi.
Evet abi.
Uf.
Ne yazık ki
Abi ben şey görmüştüm diyeceğim de yok o olmadı.
ne abi?
Alıyorum kesinlikle.
Al al al. Bandajı alacaksın hacı.
Abi şey görmüştüm. Bir tane not vardı. Trailerında gördüm. İşte şey yazıyordu. Arka bahçede silah var yazıyordu mesela. Onlara inanalım mı?
Vallahi.
Bizi öldürebilirler çünkü, değil mi yolda?
Yani tuzak da olabilir olmayabilir ama. Şimdi.
Abi ses çıkarma. Piç. Şak. Abi bunları alamadıma yanıyorum ya. Alma.
Abi bir daha geleceğiz. Mecbur bir daha geleceğiz.
Abi aç.
Hı.
Abi bak bak önce bak. Öküz gibi ses çıkardım. Var mı bir şey?
Yok yok. Gel.
Karı var oğlum.
Abi karı yok.
Abi o ne?
Abi kadın değil o.
Abi niye benzettim lan ben ona? Şimdi bir lockpick gitti değil mi?
Evet. Hadi gir içeri.
Abi çok fena tuvaletim geldi lan.
Kadın yok işte.
Aynen yokmuş. Ne yazıyor lan? Family safe. One of the fires dropped on the city. City'yi siktiler diyor.
<laughs>
This is a zone of anti-terroristler. Polisler operasyon yaptı diyor. City will terroristler bastı diyordur muhtemelen bence.
Şey.
Ailem safety diyor.
Abi şey. Şehri teröristler mi ne araştırmış?
Aynen. The Army Guards şu an ordu koruma mı, koruma yapıyor gibi bir şey. Değil mi?
Evet evet.
Live program not many believe them.
Yok çıkarma.
Koy göte.
Çıkarma programı ne yapıyormuş?
Abi bir dakika, sinir şey geldi.
O ordu.
Kanka koy göte. Abi şu an ordular kol geziyor diyor.
Evet.
Ve bir şey yukarı doğru geliyor. Yok dur fare fare aynı.
Fare fare.
Abi. Tekrar kesinlikle geri döneceğim.
Abi hiçbirini alamıyoruz diyecek.
Çok önemli bir şey çıkar diye bir slot şey tutuyorum.
Yalnız sence ne zaman adam buluruz? Yeni bir üye bize katılır.
Abi bilmiyorum da. Uf.
Elması al, elması al.
Çişim geldi.
Abi sen elması al.
Abi aldım. Şimdi koşacağım artık, evde kimse yok.
Evet evet koş.
Koş amına bile korum koş. Fare senin de amına koyacağım ha. Aşağı iniyorum.
Git git çık. Yok orada yok ya şey yoktur orada.
Çıkayım mı?
İnemez. İner.
Tekrar nasıl geri döneceğiz değil mi?
Şu sağdan da çıkamıyor mu?
Abi bilmiyorum. Uf. Pavle.
Pavle geri döndü.
Abi bir dakika, yine duracak şey yalnız. Loading'de. Durma lütfen. Duracak. Geldik arkadaşlar. İşte bu. Ah elim.
Fazla sevindi.
Tonight I hear really good hall. Hiçbir şey olmamış diyor.
<laughs> Gelin
Ev sakinmiş. Bir bok olmamış. Little brick. Abi ne oluyor?
güzel bir şeyler buldum filan dedi adam. Pavle.
Uf ben ya. Abi. Bura ne lan? Yemek.
Abi acıkmış, yorulmuş Pavle.
Abi. Uyu amına kodum uyu.
Abi acıkmış, yorulmuş.
Sen ha, acıkmışsan bir yemek yedirelim.
Tamam git.
Böyle yenir değil mi?
Evet. Yalnız ben sana onu al demiştim.
Neyi lan?
Şu et. Orada buzdolabı gör.
Abi ne gerek var yesin şimdi, zaten bir daha dönmeyeceğiz mi eve akşam?
Hı hı, doğru o da doğru.
Şimdi bir gün gitti, kapıyoruz değil mi şimdi?
Yalnız evet doğru. 6.50.
Bir tane daha ye. Hızlı ye ama hadi yani. O kadar yavaş etmeyelim.
Az acıkmış şimdi.
Sen gelsene. Sen şunu kır.
Yalnız bu adam hem acıkmış hem azıcık hasta hem de yorgun.
Koy göte. Yürü uyu.
Bence Dombili'yi uyut ben sana söyleyeyim.
Niye?
Dombili çünkü hem hasta hem acıkmış hem yorulmuş.
Az az tamam.
Olsun.
Bunu ben dinlendireceğim şimdi. Burada duracak.
Ne? Koltukta mı?
Aha. Uyutma var mı? Yerde uyutma böyle. Hani akşam oluyor ama.
Akşam olunca yerde uyutma var.
Şimdi hangisiyle bunu iyileştirebilirim? Bununla.
Hap ya.
Ama
Bence bandaj yap.
hadi ya. Yaptım bunu.
Keşke, keşke bandaj yapsaydın çünkü bandaj çok kolay bulunuyor.
Tam bitiriyorum. Arkadaşlar birinci bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde görüşmek üzere. Oyunda sorunlar olsa da sizin için video çekiyoruz. Yani gördüğünüz gibi kaç kere durdurdum açtım.
Bayağı bir sorun.
Yani sizin için video çekiyoruz. Beğenirseniz mutlu olurum. Yorum atarsanız daha çok, paylaşırsanız. Aslında paylaş paylaş bunu da yapın. Abone olursanız zaten en çok sevineceğim şey o. Bir de arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz daha çok sevinirim. Görüşürüz arkadaşlar. İkinci bölümde görüşmek üzere. İkinci günde görüşmek üzere pardon. Hadi görüşürüz.